Sevgili Antalyalılar, Antalyasporlular, elli beş yıllık tarihimizin en coşkulu günlerini yaşıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Avrupa'nın kapısına dayandık. Bu şehir hepimizin. Kupayı da inşallah hep birlikte kaldıracağımıza yürekten inanıyorum. Bugün sizleri bayrak kampanyamıza davet ediyorum. Gelin birlik olalım. Antalya'mızı on dokuz ilçemizle birlikte kırmızı beyaza boyayalım. Hem kulübümüze destek olalım hem de finale tek vücut yürüyelim. Ben Antalyaspor Başkanı Mustafa Yılmaz olarak kampanyamızı yüz bayrakla açıyorum. Ve herkesi bu coşkumuza destek olmaya davet ediyorum. Şimdi sıra sizde. Hedefimiz en az beş bin büyük bayrak. Şehir senin, takım senin, kupa senin. Haydi Antalya.